Arkadaşlar, benim adım İlkan. Bugün sizlere Minecraft'ta çit yapımını göstereceğim. Çit yapmak için önemli olan bir elmas çapa, bir su kovası, bir çit ve bir meşale. Hemen şuraya bir kısaca çit. Hoppa. Çit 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 çit. Çiti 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 çiti. Küçük bir tarla yaptık. Evet. İt. Bu çitten atlanamaz. Evet. Hiçbir şekilde atlanamaz. Altına blok koymak hariç atlanır tabii ki. Yani inekler falan buradan geçemez. Şöyle şuraya yapın. 2 tane. 4 tane yapın. Sonra su kovasıyla şunun yanlarına şöyle suyu koyun. Şunun yanlarına da koyun. Gördüğünüz gibi. Sonra şuraya da arkadaşlar bir dakika. Böyle şuralardan da tohum çıkacaktır. Bunları kaza kaza en sonunda tohumu elde edersiniz. Onun için ben direkt tohum. Evet. Tohum. Nerede benim yaptığım? Evet. Onun üstüne basmayacağız arkadaşlar. Suya basabiliriz ama şunların üstüne basmayacağız. Evet. Bunlar büyür.
Ben bunu kullanmamıştım.
Arkadaşlar kardeşimin kusura bakmayın, çok konuşuyor. Neyse işte bunu koyduk. İsterseniz buraya bir çit kapısı da yapabilirsiniz girmek için ama ben yapmadım. Böyle çapamız bunları şey yapmaya işte diktirmeye yaradı. Neyse. Hepsini kullandık. Bir meşaleyi kullanmadık. Meşale de gece büyüsün diye. Bu güneş ışığıyla büyür biliyorsunuz. İsterseniz şuralara falan istediğiniz her yere. Ben daha çabuk geceleri büyüsün diye buralara koymak istiyorum arkadaşlar. O işte o büyüyor. Buğday oluyor. 3 tanesini çalışma masasında ekmeğe dönüştürebiliyoruz.
Öldü mü?
Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kolaymış.